Hocam merhaba.
Merhaba.
Müslümanlar yeni bir şehre yerleştiler ve farklı inançlardaki topluluklarla bir arada yaşamaya başladılar. Mekkelilerin tavrı nasıl oldu bu süreçte?
Mekke inananlara savaş açmış ama Allahü Teala sadece yumuşaklıkla mukabele edilmesini emretmişti. Henüz savaş izni çıkmamıştı. Resulullah Efendimiz Medine'ye ulaştıktan kısa bir süre sonra şu ayet-i kerime indi. Kendilerine zulmedilmesi dolayısıyla onlara karşı savaş açılana, yani müminlere savaşma izni verildi. Şüphesiz Allah onlara yardım etmeye güç yetirendir. Onlar yalnızca Rabbimiz Allah'tır demelerinden dolayı haksız yere yurtlarından sürgün edilip çıkarıldılar. Hac suresinde geçen bu ayetlerle Resulullah Efendimiz kendisine savaş izni verildiğini anladı ve bundan sonraki süreçte de Mekkelilerle karşı karşıya gelecek birkaç hadise yaşandı. Bunlardan bir tanesi e, Yemen'den gelen bir kervanın haberini alan Müslümanların oraya sekiz muhacirle birlikte e, onları aslında gözlemek üzere gönderilmesiydi. E, yılın dört haram ayından biri olan Recep ayında e, Abdullah bin Cahş kumandasındaki bu efendim birlik e, bu kervana efendim sadece aslında haber getirmek üzere e, yaklaşacaktı. Fakat orada Abdullah ve adamları bir müddet kararsızlıktan sonra saldırmaya karar verdiler ve develeri, esirleri ve ticari eşyaları kendileriyle beraber Medine'ye getirdiler. Getirdiklerinin beşte birini Resulullah Efendimiz'e verdiler. Geri kalanları da arkadaşlarıyla birlikte paylaştılar. Fakat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz verilenleri kabul etmedi. Size haram ayda savaşmanız için izin vermemiştim dedi. Bunun üzerine bu muhacirler grubu günah işlediklerini anladılar. Medine'deki arkadaşları onları haram aya tecavüzle suçladılar. Yahudiler de bunun tabii propagandasını yaptılar. Bu kötü bir şöhret olacak e, peygamber için anlamında şeyler söylediler. E, Kureyşler de tabii Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem haram aya tecavüz etti diye her tarafta zaten propagandaya başlamışlardı. Bunun üzerine de aslında bir ayet-i kerime nazil oldu. Sana haram olan ayı onda savaşmayı sorarlar. De ki onda savaşmak büyük bir günahtır. Allah katında ise Allah'ın yolundan alıkoymak, onu inkar etmek, Mescid-i Haram'a ziyaretçilerin girmelerine engel olmak ve halkını oradan çıkarmak daha büyük bir günahtır. Fitne ise katilden, yani savaştan beterdir. Bakara suresindeki bu ayeti kerimeler de aslında Haram aylarda savaşmak yine haramdır. Fakat bu durum bir istisnadır şeklinde Resulullah Efendimiz'den e, yorumlandı ve dolayısıyla Abdullah'ın beşte birlik vermiş olduğu o ganimeti toplumun genel harcamalarına kullanmak üzere Resulullah Efendimiz kabul etti.
Bu olaydan sonra da artık Mekkeliler kervanlarının güvende olmadığını biliyorlardı sanırım, değil mi?
Evet, nitekim Ebu Süfyan liderliğindeki yılın en zengin kervanla Resulullah Efendimiz bizzat kendisi liderliğinde bir sefer hazırlığına başladı. Mekkeliler çok telaşlandılar ve hemen buna karşılık bin kişilik bir ordu hazırlayıp gönderdiler. Ee, Peygamber Efendimiz Medine'ye güneye giden yoldan ayrılmış ve batıda Suriye'den Mekke'ye giden sahil yolu üzerinde yer alan Bedir denen mevkiye yönelmişti. Burada Ebu Süfyan kumandasındaki kervanı burada yakalamayı planlıyordu. Fakat Ebu Süfyan yolunu değiştirip kervanı Mekke'ye bir şekilde ulaştırmayı başardı. Ee, kervanın artık da güven artık güvende olduğunu hisseden e, Ebu Süfyan Kureyş ordusuna elçi göndererek e, istiyorsanız geri dönün diye bir efendim haber yolladı. Fakat e, Ebu Cehil ki o bin kişilik ordunun başındaydı, bunu kabul etmedi ve Bedir'e doğru orduyu ilerletti. Bu arada Kureyşlerin bir ordu hazırlayıp yola çıktıkları haberi ulaştı. Resulullah Efendimiz de sahabilerine danışıp devam etme veya geriye dönme için bir karar verme e, gereğini hissetti. Ebu Bekir radıyallahu anh ve Ömer radıyallahu anh muhacirler adına devam etme kararını açıkladılar. Ensardan da aynı şekilde bir devam etme kararı çıkınca Resulullah Efendimiz de bu orduyla, müşrik ordusuyla Bedir'de karşılaşmaya karar verdi.
Peki Bedir Savaşı nasıl gerçekleşti hocam?
Resulullah Efendimiz Bedir'e vardıkları zaman geldikleri ilk kuyunun yanında konaklama emri verdi. Fakat Hazreçli Hubab el-Münzir radıyallahu anh, ya Resulallah bu sana vahiy mi sonucu geldi yoksa senin kendi kararın mı diye söyleyince Efendimiz bunu ben kendim karar verdim, bu benim görüşüm diye cevap verdiler. E, Hubab bunun üzerine burada konaklamayalım ey Allah'ın Resulü, düşmana yakın kuyuların en büyüklerinin birine yanına varıncaya kadar ilerleyelim. Böylece onların efendim su tedarik etmesinde önüne geçeriz. Kuyuları kapatırız. Kendimiz için bir sarnıç hazırlayalım. O zaman düşmanla karşılaştığımızda e, bizim içecek suyumuz olur. Onlarınsa suyu olmaz diye aslında ilk konaklanacak yeri de o şekilde efendim Resulullah Efendimiz'e istişare ederek belirlemiş oldu ordu. İki ordu karşı karşıya geldiği zaman Kureyş liderlerinden Utbe, kardeşi Şeybe ve oğlu Velid'i iki yanına alarak E, mübariz, yani kendileriyle karşılaşacak hasımlar e, talep ettiler. Üç tane ensardan e, zat çıktı ama onları çok böyle küçümsediler ve bize kendimize muadil bize e, insanlar çıkar diye Resulullah'a meydan okudular. Bunun üzerine Efendimiz kalk ya Hamza, kalk ya Ali, kalk ya Ebu Ubeyde diye kendi en yakın e, hısımlarını e, bu üç Mekkeli'nin müşrikin karşısına çıkarttı. Ve bu arada yerden bir avuç çakıl taşı aldı ve Kureyş'e doğru yüzleri harap olsun diyerek fırlattı. Bu arada da tabii e, hem Hazreti Hamza hem Hazreti Ali birer darbeyle düşmanlarının işini bitirmişlerdi. Ebu Ubeyde de efendim yetişip ona yardımcı oldular ama o arada bacağından bir yara aldı Ebu Ubeyde e, ve bu yarayla da sonra şehit olacaktır. E, o gün e, bu mübarezeden sonra başlayan savaşta Resulullah Efendimiz daha sonra saldırı emri verdi. Ya Mansur Emit sözleriyle sahabe-i kiram böyle fırtına gibi düşman ordusunun e, arasına daldı. üç yüz on kişi, üç yüz on civarında Müslüman, efendim dokuz yüzden fazla e, düşmanla bu şekilde efendim bir e, mücadeleye tutuşuyordu. Ve o hakikaten İslam tarihindeki ilk böyle meydan savaşıydı. Savaş sırasında elli kadar Kureyşli e, öldürüldü, ağır yaralandı. Düşman bu şekilde darmadağın olup kaçtıktan sonra bir kısmı da e, esir olarak alındı. Esirlere ne yapılması gerektiği noktasında e, Resulullah Efendimiz ile Ebu Bekir Efendimiz e, Hazreti Ömer'den farklı düşünüyorlardı. Daha sonra Hazreti Ebu Bekir'le e, Efendimiz görüştüğünde Hazreti Ömer e, kendisini teyit eden bir ayetin indiğini orada e, öğrenecektir. E, tabii e, Mekkeliler bu bozgun sonrasında çok ciddi intikam ve öç almak için hazırlıklara hemen başladılar. E, hatta Ebu Süfyan'la gelen zengin kervanın tüm karının e, bu ikinci savaşta harcanmasına karar verildi. E, hatta bütün hanım kadınlarını ve çocuklarını da beraber yanlarında alarak e, tekrar savaşa geleceklerini efendim e, kendi kendilerine söz verdiler. Bu gerçekten İslam tarihinde çok önemli bir dönüm noktasıdır. Bedir'de ilk defa Müslüman ordusu müşriklere karşı böyle bir zafer elde ederek İslam'ın sonraki efendim muzaffer günlerinin müjdecisi olmuştur. Bedir ashabı da, yani bu Bedir Savaşı'na katılan e, sahabe-i kiram da diğer sahabeler arasında Bedir'e katılma şerefini her zaman hissetmişler ve o Bedir e, ashabı olarak da ayrıca e, onların mümtaz ve şerefli yeri hep teslim edilmiştir, takdir edilmiştir. Efendim bu bölümde Bedir Savaşı'ndan bahsettik. Bir sonraki bölümde Medine'de Resulullah Efendimizin aile hayatı ile ilgili bölümler paylaşacağız. O zamana kadar Allah'a emanet olunuz.